Samsun'da yolun karşısına geçmeye çalışan yayaya çarpan sürücü kayıplara karışırken, yolun ortasındaki yayaya çarpmamak için üç araçta maddi hasarlı kaza yaptı. Kaza, Samsun'un İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi İlkadım Bulvarı Otogar karşısında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, yaya olarak yolun karşısına geçmekte olan kırk bir yaşındaki Hakan Çakalok'a, plakası ve sürücüsü tespit edilemeyen hafif ticari araç çarpıp kaçtı. Yol ortasında yatan yaralıyı fark eden Bayram Çeliker idaresindeki otomobil de yaralıya çarpmamak için kaldırıma çarpması sonucu sağ lastiği patladı. Bu sırada Ahmet Konukseven'in kullandığı otomobil, yaralıya çarpmamak için yavaşladı. Arkadan gelen Mehmet Özer yönetimindeki otomobil ile Orhan Uslu idaresindeki hafif ticari araçta yavaşlayan otomobile çarparak maddi hasar meydana geldi. Kazada yaralanan yaya Hakan Çakalok, yüz on iki ekiplerince ambulansta Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Biz yukarıdan geliyorduk. Ee, bir anda önümüzde bir yaralı belirdi. Ayakta böyle tökezleyerek karşıya geçmeye. Biz kendimizi kurtarmak için kendimizi şeye vurduk. Refüje vurup ve o şekilde kurtardık yani. Olayı o kadar biliyorum. Ama bizi bizden sonrakiler birbirine tabii aynalar maynalar çarptı şunlar. Şu araba, şu araba, şu araba. Bu bilgimiz bu kadar.
Yayaya mı araba çarpmış?
Yaya araba çarptı ama o çarpan araba gitti. Volkswagen Caddy. Ama bilmiyorum ben plakasını falan alamadık yani.
Plakayı plakayı bilmiyorum. Araba e, yayaya çarptı, kaçtı gitti. O anda da o şey yapınca biz de da yayaya çarpmamak için biz de kırdık direksiyonu bu tarafa. Tekerleğimiz patladı. Arkadaki araba, gelen araba da o tarafa kırdı. Adam
Onlar
Elle vurulacak bir iz değil bu. Bu ne bu izi? Şurası ve şura ne izi? Yaya çarpmış. İşlem yaparız. Haberin olsun.
bir şey söyleyeyim bak. Bir anda burada yaya çıktı mı?
Bu kırık ne? Bu kırık.